Dedektörlerde çip var mı? Birçok defineci, birçok dedektör kullanıcısı bize bu soruyu soruyor. Bazı metal dedektörlerinin içinde kullanıcının nerede gezdiğine dair, nerede olduğuna dair veya arama yaptığı yer ile alakalı bilgileri alan <clears throat> ve bu bilgileri bir yerlere gönderen bir mikro işlemci, bir çipten bahsediliyor. Arkadaşlar, ben şahsım Uğur Elektronik'in sahibi olarak, Uğur Kulaç olarak şunu size garanti ederim ki bizim cihazlarımızın hiçbirinin içerisinde bu tür bir bilgi veren çip, G P S yok. Yani sizin nerede çalıştığınızı, işte nerede gezdiğinizi biz bilmiyoruz, görmüyoruz, göremiyoruz. Görmek, bilmek de istemiyoruz. Böyle bir özel çalışma içinde de değiliz. Ama Türkiye'de satılan bazı cihazların içerisinde, bakın Türkiye'de satılan, Türkiye'de üretilen bazı cihazların içerisinde, yurt dışından gelen bazı cihazların içerisinde bu tür çiplerin, bu tür işte navigasyon aleti, navigasyon tarzı yapıların olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili internette yazılar da var, bulabilirsiniz. <clears throat> Ha, aslında burada amaç şu: kullanıcının nerede gezdiğini kendinin bilmesini sağlamak. Yani elindeki cihazı, elindeki dedektörü bilgisayarına bağladığı zaman o gün ve ondan önceki günlerde, haftalarda, aylarda nerede dolaştığını, nerede gezdiğini bir navigasyon üzerinde görmesini sağlamak amaçlı firma bunu yapmış. Ama sizin düşündüğünüz gibi bu tür çipler veya bu tür aletler işte jandarmaya, polise, devlete böyle bir bilgi göndermiyor arkadaşlar. Yani siz arazide cihazınızla arama yaparken, dedektörünüzle arama yaparken jandarmaya bilgi gitmiyor. En yakın jandarma karakoluna bilgi gidip, oy jandarma karakolu bak şu anda dedektör şurada çalışıyor, gelin bunu yakalayın. Böyle bir şey yok. Böyle bir bilgi yok arkadaşlar. Böyle bir bilgi gitmiyor bir yere. Haberiniz olsun. Bu yalan. Bu şehir efsanesi. Ama bazı üreticilerin cihazların içine bir navigasyon koyduğunu, kullanıcıların nerede dolaştığını, nerede gezdiğini bilmeleri amaçlı bir harita oluşturmaları amaçlı bir navigasyon koyduğunu biliyoruz. Ha bunu siz firmaya gönderdiğiniz zaman, bu cihazı firmaya gönderdiğiniz zaman bu bilgi firmaya da ulaşır. Yani cihazı üreten firma da bu bilgilere ulaşabilir. Haberiniz olsun. Ama jandarmaya bu tür bilgileri gönderen bir çift cihazlar da yok arkadaşlar. Bunu da bilin.